Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Tığ battısını yaptık. Şimdi oyamızı devam ettireceğiz. Şimdi bir şuradan düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki tane zincir çektik arkadaşlar. on iki, on üç. bir, iki, üç önden atlıyoruz değil mi? Evet. bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi şu bir, iki, üç at, iki atlıyoruz. Düğümlüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çekiyor. bir, iki, üç, C düğümlü yok. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. bir, iki, üç. Birini daha yapayım da arkadaşlarımdan sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. Şimdi bir, iki, üç arkadaşlar. Şimdi bir, iki. Şimdi şuradan koparalım. Heh. Arkadaşlar şöyle şöyle olacak. Bak. Şimdi tekrar zincir çekip onun üstünden boncuk koyacağız arkadaşlar. bir bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç boncuk koyacak arkadaşlar. üç boncuk koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç boncuk daha koyacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. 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 üç boncuk daha koyuyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor ütülenirse. Şimdi ütüleneni de gösterelim sana bak. Arkadaşlar yazmaya öyle güzel yakışıyor ki çok güzel oluyor. Hem çok kolay, zincir boncuk koyuyor. Çok güzel oluyor. Yazmanın kenarında çok şey oluyor. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.